Herkese merhabalar gençler. Bugün birlikte Minecraft'ta Ben 10 modu inceleyeceğiz. Ama bu Ben 10 modu biraz diğerlerine farklı. Neden de derseniz bu mod bence çok güzel arkadaşlar. Animasyonlara falan sahip. Aynı çizgi dizideki gibi animasyonlar yapmışlar. Dönüşme animasyonları falan var. Hatırlatmam gereken şeylerden birincisi dünyanın denemelerini açmanız gerekiyor. Yoksa mod çalışmıyor. Açıklamalarda indirme linki var. Eğer direkt bir şekilde hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsanız Discord sunucuma gelip oradan da Mediafire olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız video geçelim. Şimdi gençler, biz dünyayı ilk oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi böyle bir ev tarzı bir şey geliyor. Bunun içine girebiliyorsunuz. İçine girince burada Ben 10 23 var. Ben 10 Classic var ve Ben 10 Alien Force mu? Ultimate Alien ikisinden biri, bunun saati <laughs> gözükmüyor. Büyük ihtimal Alien Force'dur çünkü onun saati var. Şimdi arkadaşlar hemen dışarı çıkalım. Envantere giriyorsunuz. Burada arkadaşlar ekipman kısmına girdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi ben şey normal bildiğiniz Omnitrix var. Burada Ultimatrix diyor ama bu yani şundan hiçbir farkı yok. Sadece kırmızı uzaylıları ve Ultimate formlar var mı tam bilmiyorum. Denemedim. Ben 10 23'üm var. Bu da otomatik olarak saati siliyor, yani sıfırlıyor. Biz hemen ilk başta bu saat normalde yoktu. Bu mod daha öncesinde ben bulmuştum. Ama eski sürümde ve bu aldığım Ben 10 Alien Force'un uzaylı gücünün saati yoktu arkadaşlar. Sadece bu klasik serinin saati vardı. Bunu yeni getirmişler ve 4 tane de uzaylısı var. Hemen uzaylılarını da göstereyim. Bu arada bu saat biraz diğerlerinden değişik. Yani diğer modlardan kullanımı. Bir kere ekrana basılı tuttuğum zaman gördüğünüz gibi şu anda benim bileğime geldi. Buradan biz uzaylıları nasıl değiştiriyoruz? Shift'e bastığınız zaman bakın orada, bu arada uzaylı isimleri normal bizim bildiğimiz yani İngilizce olanlar değil. Mesela burada bu insanozor demek şu anda. Bu şu anda seçili. Buraya dönüşmek için bir kere ekrana basılı tutun. Telefonda oynayanlar bak otomatik olarak insanozora dönüştük. Yani uzaylı değiştirmek için shift yani eğilme tuşunu kullanıyorsunuz. Telefonlarda oynayanlar da eğilme tuşuna bassan otomatik olarak uzaylılar saatte değişecektir. Bu arada bu insanozorun pek bir gücü yok. Aynı gördüğünüz gibi iki elini birleştirip böyle parmaklarla bir şeyler yapıyordu. Animasyonlar falan arkadaşlar yapabiliyor. Bu arada bu dediğim gibi insanozorun hiçbir gücü yok. Yani ekstra falan güçlü vuruyor diyebilirim sanırım. Yani ekstra buraya bir güç koymamışlar. Yerden kaya falan alıp fırlatma gibi. Büyük ihtimal bunlar güncellemeye gelir. Ne gücümüz var derseniz de bir tane gördüğünüz gibi slotumuza, envanterimize bir güç var. Ama bu güç değil. Sadece gördüğünüz gibi görüntünün kamerasını değiştiriyor. Böyle GTA gibi hava vermişler. Bu arada uzaylı ağır çekimde falan değil. Yani böyleyken ağır çekimde falan değil. İnsanozorun koşması böyle yavaş koşuyor. Şunu aldığınız zaman otomatik olarak yani şurada bakın batarya diye 138, 137 diye geri geri sayıyor. Ya onu bekleyeceksiniz ya da buna basıp otomatik olarak saati full olarak kolunuzdan çıkartıyor arkadaşlar. Bu bileğinizden atıyor. Burada en çok uzaylı arkadaşlar bu saatte var. Bunu da aynı şekilde ekrana bir kere basılı tuttuğunuz zaman otomatik olarak bileğimize geliyor.
Sonra buradan shift'e basıyorsunuz. Bakın. Orada gördüğünüz gibi şu anda ateş topu var. Bir daha bastım. Yaban köpek geldi. Bir daha bastım, dört kol geldi. Hatta bakın dört kolun animasyonu benim çok hoşuma gitti. Ekrana basılı tutun. Bilgisayarda oynayanlar da sağ tık yapsın. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bakın dört kola dönüşüyoruz. Ve bence animasyonları çok güzel. Hatta izleyin. Bakın şimdi aynı çizgi dizideki gibi alttan da kollar çıktı. Ve dört kola dönüştük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bildiğimiz klasik serideki dört kolun animasyonunu adamlar yapmışlar. Ve bizim dış görünüşümüz olması bence gayet güzel. Evet. Bunun ekstra güçleri var. Şöyle uzaktan göstereyim. Bakın havaya doğru uçtu ve etrafta bir patlama yarattı arkadaşlar. Bu da ne derseniz de yerden bir kaya alıyor. Mesela şuraya doğru fırlattım. Gördüğünüz gibi slime'ı o tarafa doğru fırlattım da biraz gerisine gitti. Orayı patlattı. Bu güç neymiş? Bu da yere vuruyor ve burada gördüğünüz gibi bir mob veya slime falan varsa direkt ona otomatik olarak hasar veriyor. Bu neymiş? Bu ne oldu? Bu dışarıdan nasıl gözüküyor? Yere mi yumruk atıyor? Diyeceğim de öyle bir şey vardı sanırım. İlk o değil mi? Böyle orada zıplıyordu. Bu sanırım yere yumruk atıyor. Bir dolsun bir deneyelim. Evet doldu. Bir daha deniyorum. İki elini dört tane elini daha doğrusu birbirine vuruyor. Ve bir dalga tarzı bir şey yapıyor. O şekilde gönderiyor. Şimdi ben tekrardan saati bileğime taktım. Diğer uzaylılara bakalım. Gri madde. Elmas kafaya deneyelim. Bakın elmas kafanınki de güzel. Ben bunların hepsini teker teker size göstermeyeceğim. Her saatten bir iki uzaylı göstersem yeterli. Bir de buna bakalım. Bunun animasyonu güzel. Animasyonda bir mod. Kesinlikle indirmenizi şiddetle arkadaşlar tavsiye ediyorum. Aynı şekilde bunda da güçler var. Teker teker göstermeme gerek yok. Direkt saati çıkartıyorum, ben kolumdan çıkarttım. Şimdi gelelim Ultimatrix'e gelelim. Ultimate uzaylı var mıydı? Onu tam hatırlayamadım ya ben. Yaban köpek, dört kol, şimşek hız. Sen neyin Ultimate'i vardı? Bizim çizgi dizilerimiz. Bunlar normal klasiğin yani şeyini yapmışlar, siyah halini. Mesela yaban köpeğin normalde Ultimate hali var. Ama burada dönüşebiliyor muyuz orasını bilmiyorum. Sadece yanlış bilmiyorsam ben uzaylılara kırmızı olarak gösteriyor diye biliyorum. Bu arada bu klasik seride de yaban köpeğin dönüşümü aynı bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Ultimatrix'e geçiyor. Sadece kırmızı. Yani albedo saati diye geçse daha iyi mantıklı olabilirmişti. Herhangi bir ultimate bir dönüşüm yapamıyoruz. Neyse bu saati de çıkartalım. Ben 10 23'ün arkadaşlar saati de zaten o zaten çizgi dizide de bilenler bilir 10 14'sen. 12'de aşağı yukarı bu şekilde bir saatte. Aynı şekilde buradan değiştirelim. Mesela örnek olarak neye dönüşelim? Elmas kafa değil de güncelleme. Gölge hayatı deneyelim bakalım bu nasılmış. Evet, gölge hayatının animasyonu bu şekildeymiş. Güzel bence, fena değil. Bu pek klasikte pek bir farkı yok gibi geldi bana. Ha, sadece Omnitrix simgesi mavi ve gözü mavi. Bakın bu şekilde bir animasyonu var.
Şimdi bunu ben çıkarttım arkadaşlar. Ekstra olarak da gelen güçler. Burada gördüğünüz gibi mana diye bir şey var. Mana kontrol diyor. Bunu aldığınız zaman benim kuzeni var ya, Güven. Güven mi Güven mi ne diyorsunuz işte onun güçlerine sahip oluyorsunuz. Yani büyü yapıyorsunuz kısaca. Burada da aynı şekilde işte patlamalar falan filan. Burada bir de Kevin'in gücü var. Ama bunu alsak da bu yani kullanılmıyor. Buradan yani herhangi bir şeye mesela bir şeyin gücünü ememiyoruz yani. Olmuyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Moblar bölümünde de arkadaşlar burada moblar falan var. Kimisinin yumurtası görüküyor. Mesela bunun yumurtası görüküyor. Bununki görükmüyor. Bununki de görükmüyor. Bu neymiş? Bir de böyle mesela normal dünyada bu şekilde böyle şeyler olabiliyor. Bunlar ne yapıyor bilmiyorum. Bunlar bir şey yapamıyoruz. Burada portal tarzı bir şey var. Bunda içinden geçtiğiniz zaman herhangi bir yere sizi ışınlamıyor. Böyle sanki hiçlik boyutu portalıymış gibi duruyor ama ışınlamıyor hiçbir şey. Yani hiçbir şey yaramıyor yani. Azmut diyor. Azmut çağırma şey mi bu? Ne diyor? 50 50 diyor. Acaba level falan mı arttırmamız gerekiyor? Burada var mıydı öyle bir şey? Var. Level up diyor. Hemen. Son level olduk. Yok. Bir şey değiştirmiyor. 50 level falan filan diyor ama benim level 200 şu anda. Neyse arkadaşlar başka gösterebileceğim bir şey yok. Açıklamada linki var dediğim gibi oradan gidin indirin. Başka istediğiniz modlar varsa da yorumlardan yazın, yapmaya çalışırım. Görüşürüz. Bay bay.